Şimdi teknik bir aksaklıktan dolayı yayınımız donmuştu. Şimdi bir hoca avantaja bıraktı. Şimdi aldı önüne, bir şut geldi ama top kalecide kaldı. Cadde City 2-0 önde. Birinci yarının devamındayız. Şimdi Emrah verdi ileri Bekir. Bekir çekti topu. Bekir bir şut, az farkla dışarıda. Şimdi ileriye doğru uzun oynadı. Kaleci Emrah omzuyla indirdi. Orada bir müdahale geldi Hafit'e. Hoca düdüğünü çaldı, faul dedi. Bir daha bak abi yayına.
Cadde City, Çiftlik City mi?
Aynen. Şimdi topun gerisinde Hafit. Kaleye mi vuracak, orta mı yapacak? Hafit bir orta şut karışık bir şey geldi. Seken top dışarıda, top çiftlikte. Tamam. Şimdi Yıldırım. Yıldırım uzaklaştırdı. Serkan önüne alabilecek mi? Aldı. Serkan verdi Emrah. Emrah'tan tekrar Serkan. Tacı kullanacak Hafit. Hafit verdi arkadaşına. Yusuf baskı yaptı, aldı topu. Şimdi İlhan. İlhan verdi pasını ama orada kimse yok. Top dışarıda, out. Şimdi cadde hata çıkıyor. Şimdi uzun bir top geldi içeri. Ama top dışarıda, out. Yıldırım. Verdi pasını İlhan. İlhan bir şut. Orada defanstan sekti top. Şimdi Nadir. Nadir topla çıkıyor. Nadir tek başına gidiyor ama orada Emrah müdahalesi. Emrah aldı topu. Emrah şimdi ayak dışı mükemmel bir pas İlhan'a. İlhan. Çıkamadı İlhan. Orada bir defansın müdahalesi. Şimdi Serkan aldı topu. Verdi pasını ama gelmedi Bekir'e top. Taç caddenin. Şimdi Hafit. Hafit topla çıkıyor. Hafit bir şut geldi Hafit'ten. Top kalecide kaldı. Şimdi Serkan.
Yıldırımmış düzeltiyorum şimdi Serkan. Serkan attı Bekir'e doğru ama top geçmedi. Şimdi uzaklaştırdı cadde topu. Nadir aldı önüne Nadir. Nadir baktı kaleye, bir şut. Serkan'dan seken top dışarıda, out. Korner. Şimdi içeri bir orta geldi. Hafit aldı önüne. Hafit bir rabona. Defansa çarptı top. Şimdi Emre uzaklaştırdı. Bekir. Bekir tutabilecek mi? Tutamadı Bekir. Taç caddenin. Hafit. Hafit verdi pasını. Şimdi Nadir. Nadir verdi sola Hafit. Hafit. Bir çalım denemesi ama Serkan'dan müdahale geldi. Top dışarıda, korner. Hafit şimdi açtı içeri. Nadir bir şut ama vuramadı topa Nadir. Top kalecinin kontrolünde. Şimdi Muhammed kafayla uzaklaştırdı. Emrah İndirdi arkadaşına. Serkan verdi şimdi sola İlhan. İlhan verdi. Bekir bir şut ve gol. İlhan güzel taşıdı topu ve Çiftlik ilk golünü buluyor. Golün adı Bekir. Ama İlhan'ın da çabası büyük. Şimdi skor 2-1. Hafit kullandı santrayı. Nadir. Verdi ortaya Hafit. Hafit baktı arkadaşlarına. Hafit şimdi uzun bir top attı. Kafayla karşıladı Serkan. Yusuf. Yusuf'tan seken top. <coughs> Şimdi İlhan. İlhan verdi pasını Bekir. Bekir çekti sağına. Bekir. Bir şut geldi Bekir'den. Defanstan sekti top. Şimdi Nadir. Nadir topla çıkıyor. Nadir geçti rakibine. Nadir çekti sağına. Nadir bir şut. Ama top dışarıda, out. Şimdi kullandı taşı. Out'u. Şimdi Yusuf içeri doğru attı ama defans gene karşıladı. Nadir şimdi bir şut geldi Nadir'den. Az farkla dışarıda. Nadir çok güzel vurdu topa. Emrah gelin diyor arkadaşlarına Emrah. Şimdi Yıldırım. Verdi pasını Serkan. Serkan. Verdi Serkan İlhan'a. Şimdi İlhan'dan Bekir'e tek top. Bekir pas atmak istedi ama atamadı. Şimdi caddede top. Şimdi kaleci out'u uzun kullandı. Serkan karşıladı. Muhammed uzaklaştıramadı. Taç çiftliğin.
Emrah kullan taç atışını. Hafit karşıladı. Şimdi Nadir alabilecek mi önüne? Aldı Nadir. Nadir 2-2'ler. Nadir açtı içeri. Bir şut geldi. Ama vuramadı. Top kalecide kaldı. Ve ilk yarı bitiyor. Çiftlik City 1, Cadde City 2.